Merhaba sevgili dostlar, ben Kripto A T'ye yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için çok güzel bir etkinlik ayarladım. Ee, Bkex borsasından arkadaşlar e, toplam beş kişiye yirmi dört dolar değerinde elli adet e, nvirworld yani nvır token verilecek. Çünkü e, nvır arkadaşlar şu an Bkex borsasında listelendi. E, bu şekilde bir ayarlama yapabildim. E, K Y C yapmam zorunluluğu olmadığı için e, Bkex borsası arkadaşlar benim hoşuma gidiyor. Buradaki airdropların çoğuna katılırız. Çünkü e, Bkex borsası arkadaşlar K Y C istemiyor. E, o yüzden dolayı e, bizim için daha iyi arkadaşlar K Y C istememesi. Şimdi yapmanız gerekenleri anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Kripto A T'ye YouTube sayfası şey pardon Kripto A T'ye Twitter sayfama geldiğiniz zaman burada sizin için bir e, R T edin. Buradaki verilen e, adresten kaydolun e, ve U I D numaralarınızı şurada yazan numara var arkadaşlar. Şu sizin U I D numaranız. Bak doğrulanmadı diyor. Ben çekimle yaptım, göstereceğim. Bunu arkadaşlar e, yorumlara atıyorsunuz. Şöyle bir şey göstereyim. Burada verilen arkadaşlar referans linki. E, bakarsanız zaten kendi referans linkimi de göstereyim. Benim referans linkim de değil arkadaşlar zaten. E, direkt borsanın bak. Nerede abi? Benim yönlendirme bağlantım değil bu. E, kontrol edebilirsiniz. Benim yönlendirme kodum bu. Çünkü e, direkt borsa bu etkinliği düzenliyor. Borsa gönderecek. Sadece bu bizim takipçilerimize özel olan. Şimdi burada benim size tavsiyelerim nedir? Bir kere Bkex arkadaşlar e, Twitter'dan takip edin arkadaşlar. Takip etmeniz sizin için iyi olacaktır. Çünkü borsa yetkilisi e, beş kişi belirleyecek. Buradan Bkex e, Global'i takip edin bence. E, tweet zaten R T edip like atmanız yeterli. Tweet R T et, like at ve burada e, senin arkadaşlar kendi e, ne var? U I D numaran var değil mi? Bu numarayı göndermen lazım. Çünkü borsa direkt kendi gönderdiği için buradaki I D numaranıza göre gönderim yapacak. Şimdi e, şu an sıfır nokta kırk yedi sent e, token. Şu an arkadaşlar elli tanesi yirmi üç nokta doksan iki, yirmi dört dolar ediyor diyebiliriz aslında. E, yirmi dört dolar da fena değil. K Y C'siz beş arkadaşı e, buradan e, güzel bir şekilde beş arkadaş kazanacak. Zaten arkadaşlar katılan sayısı fazla olacağını düşünmüyorum ama ben gene de takipçilerimiz için bu tarz etkinlikler ayarlamaya çalışacağım sizin için arkadaşlar. Hatta bu nvirworld'u da takibi alayım arkadaşlar ben. Bununla alakalı bakarız. Yani şu an Bkex'te listelenmiş. Hatta şöyle geleyim. Ha, öncelikle size K Y C olayını göstereyim. Kimlik doğrulamaya geldiğin zaman yani borsa diyor ki kimlik doğrulamada diyor Ee, senin bak üç günlük, yani burada günlük çekim şeyini yirmi beş B T C yapıyor. Burada iki B T C. Yani aslında kimlik doğrulamayı sadece güvenlik için gerekli benim için diyor. Ama para çekme, para yatırmada böyle bir sıkıntı yok. Ee, nasıl yok hocam derseniz şöyle varlığa genel bakış diyorum. Para çekme diyorum.
Bak daha önce çekmişim arkadaşlar. U S D T dediğiniz zaman direkt e, buradaki adresiniz çıkıyor arkadaşlar. E, yani ben bu borsayı K Y C'siz bir şekilde şu an kullanabiliyorum. E, şimdi elli taneyi aldığınız zaman arkadaşlar şuraya geliyorsunuz bu grafiğe. Şu an sıfır nokta kırk altıyı görmüş mesela. Hatta şurada borsada bir listelenince şurada bir yeşil mum atmış ki bir nokta dokuz dolara kadar gitmiş. Ee, bozup bozmamak size kalmış. İsteyen borsada tutar, isteyen de tutmaz. Ama ben bu tarz etkinlikler sizin için ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, beş kişiyi ayarlayabildim. Belki ileride farklı bir etkinlikte daha fazla kişi ayarlayabilirim. O yüzden dolayı katılın arkadaşlar bu tarz etkinliklere. Ve YouTube'da beni takip ederseniz gerçekten sevinirim. Gemini olayına gelirsek de Gemini arkadaşlar ee, maalesef kampanyayı durdurdu. Hiçbir şekilde de yatırmıyor. Ee, burada ben bu Twitter'daki etkinliğe katılmanız için açıklama kısmına işte Telegram grubumuza falan çoğunuz katıldı zaten. Telegram'da takip edin. Twitter'da takip edip R T'leyip like atın arkadaşlar. Ve oradaki linkten kaydolmanız yeterli. yirmi dört saat süresi var. Yarın arkadaşlar borsa yetkilisi bana I D numaralarını söyler. Ben de Twitter'da etkilerim, etiketlerim kazananlara, onların cüzdanlarını kontrol ederler. Onların cüzdanlarına gönderilmiş olacak. Videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, görüşmek üzere.